Sakarya Akülü Araba Dünyası'ndan herkese merhaba. Bir tane Pilsan Tery Bery elimizde hemen montajını yapmaya çalışayım. Kutusundan çıkardım. Şu an paketli bir şekilde. Arkası genelde bunların bantlı olur. Şu kısmını gösterebilir miyim bilmiyorum. Hemen onu da göstereyim. Arkası bantlı. Buralarını hemen açacağız. Bunu hemen açacağız derken yırtmak da gerekebilir tabii. Evet, bakalım ambalajını açabilecek miyim? Yırttık. Normalde böyle açılır, içinden akülü arabamız çıkar. Dıştan ufak bir gözlemleme yaptım. Herhangi bir yerinde kırık vesaire yoktu zaten. Şunlardan arındıralım önce bir. Pırıl pırıl Tery Bery'miz çıksın. Az sonra da inceleme videosu şeklinde belirttim ama hani bunu da kurulum yaparken de bir taraftan belirteyim. Boş boş bir kurulum olmasın. 12 volt çift motorlu, uzaktan kumandalı bir akülü araba. Kurarken de bir taraftan anlatayım işte dediğim gibi. Arka tekerleklerinde motorları var. Ön tarafındaki siperliğimiz. Buraya geldikten sonra çıt diye yerine oturacak. Şu girecek yerleri biraz hani taşımadan dolayı esnemiş olabilir ama yerine güzelce getirip çıt diye yerin içine doğru ittirirseniz oturur. Ama ben sıfırın olduğu için şu an tamamen içine ettirmiyorum. Belki demonte almak isteyebilir vatandaş. Diğer kurulum kısımlarına geçelim. Diğer kurulum kısımlarına da geçmeden bir güç verelim. Bakalım ne durumda. Kutu içerisinden koltuğu çıkıyor. Arkasındaki şu rüzgarlık şey kısımları çıkıyor. Şarj aleti paspası, uzaktan kumandası, yan aynaları, dediğim gibi 3 tane şeyi, 3 tane anahtarı, plastik anahtarı, paspası burada gördüğünüz gibi buraya göre kesilmiş paspası var. Onu hemen yerleştirelim hatta. Çok o açım yok ama az sonra yaklaştırırım, gösteririm. Kullanım kitapçığının içerisinden olduğu bölümde iki tane koltukları tutturma aparatı çıkar bu akülü arabada. Pilsan Panter'lerde iki tane anahtar çıkıyor burada. Bilginiz olsun ve 12 volt 1 amperlik şarj aletimiz var. Şimdi şuraya gelip burası taşıma esnasında vesaire sıkıntı olmasın diye, şurası çarpıp deform olmasın diye köpükle bağlanmış. Çünkü tam burası yükleme tarafına denk geliyor. Bir tarafı şuradan, hatta bazılarında kutulardan böyle dışarıya doğru çıkıyormuş gibi oluyor. Tam sıfıra sıfır yanaşıyor. O yüzden bunu koyuyorlar. Herhangi bir arıza vesaire olmasın diye. Şunun da arka tarafında iki tane tutma yerleri var. Bastırdığınız anda öne doğru gelir.
Bu öne geldikten sonra basarsanız çalışmaz. Şurada bir şunu çektiğim zaman bu çalışmaya başlar. Bazen ev içerisinde çok ses çıkarabilir. Ebeveynler istemiyor. Tekrardan bunu arasına yerleştirirseniz, ben sıfırmış gibi zaten tekrar taktım. Çalışmaz. Tekrardan yerleştirirseniz. Şık diye de oturur içine. Bu kısmı da tam trafik sound kısmı yukarıda olacak. Pilsan Toys aşağıda olacak şekilde yerleştirdiğiniz zaman tabi direksiyonda düz durması lazım. Şu kısımda düz dursun. Şurada iki tanedeki geçecek yeri şuradaki boşluklara gelmiş olacak. Hemen bunu da direkt dikey olarak yapmayın. Şöyle esnete esnete sağlı sollu sağlı sollu esnete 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 yukarı aşağı. Şu an oturdu. Şu an içinde herhangi bir sıkıntımız yok. Güç verecektik. Güç vermeyi unuttuk. Arka ledimiz çalışıyor. Evet. Işıklarımız çalışıyor. Bazen üretimdir, hatadır vesaire eksikler olabiliyor. Önden iki tane de ışığımız da çalışıyor. Şu an için bir sıkıntımız yok. Şöyle gösterebilirim hatta. 11.9 volt gösteriyor. Biraz tabii vakit geçtiği zaman voltajlar düşebilir. Ama ilk enerji verdiğin zaman akü kendisini toplayacaktır. Şarj giriş yerini hemen hızlıca kontrol etmek istiyorum. Orası çünkü bir tane Babyhope'da başıma geldi. Sonrasında alışkanlık haline getirdim. Onları da kontrol ediyorum mecbur. Hemen takalım. Enerjiyi kesti. Giriş yerimizde bir sıkıntı yok. Normalde kesmesi gerekiyor. Akülü arabanın hareket etmemesi için şarj soketine takar takmaz kesmesi gerekiyor ki kesti. Bundan yana bir sıkıntımız yok. Soketinde arıza olabiliyor. Şarj aletleri zaten hep standart. Belki 10.000'de bir tane arızalı çıkabilir ama onu da ben şu an için kontrol etmiyorum. Eğer şarja takıp şarj etmezse şarj aletiyle beraber gelin kontrol edin diyorum. Ondan sonra müdahale edebiliriz. Hepsini ayrı ayrı şarj aletine takıp şarj aletlerini de kontrol etmiyorum. Şu an için bir tane pil alıp geleyim. İki tane daha doğrusu. Pilimizi aldık. Kumandamızı kontrol edeceğiz. Sonrasında hem bu kurulum hem kontrol olmuş oluyor. Işıklarımız, açma kapama tuşumuz çalışıyor. USB'miz çalışıyor. Mod tuşumuz vesaire çalışıyor mu? FM radyomuz çalışıyor. Hepsi çalışıyor. Mod tuşumuz da çalışıyor. Geri viteste şu an geri gidiyor. İki tekerlekle geri gidiyor mu?
İki tekerlek de geri gidiyor. İki tekerlek ileri de gidiyor. Pedalımızda, ileri geri vitesimizde, güç açma tuşumuzda, ışıklarında, multimedyasında, direksiyonunda bir sıkıntı olmadığını check ederek ilerliyorum. Tekerlekleri zaten kendisinden kurulu olarak geliyor. Herhangi bir müdahalede bulunmuyoruz tekerleklerle alakalı bu modelde. Hop. Biraz hızlı olmaya çalışıyorum videoyu çok uzatmamak için. Ama illa ki ister istemez videolarda uzayabiliyor. Kullanım süresi aşağı yukarı en aşağı bir saat diyebiliriz bunlarla alakalı. Hemen tanıdı zaten. Hızımızı kontrol ediyoruz. Birinci kademeye almak suretiyle gaza basıyorum. 1, 2, 1, 2, üçüncü vitese kadar da hızlı bir şekilde gitti. Kumandamız da çalışıyor. Kumandamızda da bir sıkıntı yok. Koltuklarını yerleştireceğim. Şarj giriş yerini yakından az sonra tripoddan alıp göstereyim. Şunu bir hafifçe bir sıkalım. Kutusunu falan yerine hepsini yerleştirelim. Çok da sıkmamış üretici bunu kırılmasın vesaire diye. Ben de hafiften sıktım bıraktım. Şu an için bir şey katmıyorum. Kutusuna yerleştiriyorum hemen. Yan aynaları burada. Yan aynalarını da çok takmıyorum. Siz evdeyken takarsınız. İçine doğru ittirdiğiniz zaman zaten plastik bir aksam şık diye alır hemen içine. Videomuz devam ediyor mu? Ona bakalım. Videomuz da devam ediyor sanırım. <laughs> Bir sıkıntı yok. Ama burada biz flash açmayı unutmuşuz. Ya flash da açabilirmişim. Flash açtım. Bazen video yarıda kesilebiliyor, bir şey oluyor. Hafızası doluyor, bir kontrol etmiş oldum hızlıca. Yan aynalarımızı sağ sol zaten belli. Sağ solu yerleştiriyoruz. <clears throat> Şurada bir tane bant var. Reflektör. Hani ışık yansıdığı zaman şey olsun diye karşıdan. Zaten önde ışıkları vesaire var ama yine de üretici koymuş. Hemen koltuğunu yerine yerleştirelim. Hop. Koltuğunu yerine yerleştiriyoruz. Dikey bir şekilde yerleştiriyoruz ve takacak yerleri belli oluyor. Takacak yerlerde garanti kartçının olduğu yerde içerisinde küçük bir paket var. O paketin içerisinde hem aküyü çıkartıp dışarıda şarj etmeniz için bir ara kablo ve içinde de iki tane bunun tutamak yerleri var. Hemen bu tutamak yerlerini alıyorum. Koltuğu sabitleme parçası da diyebiliriz. Yine bunu garanti evrakların arasına gönderiyorum. Aküyü dışarıda şarj etmek için demiştim onu. Bir aparatımız. Hemen bunları takıyoruz. Ve içinde düz tornavidayla de olur ama zaten sıfır ürün, herhangi bir sıkıntı yok. Hemen parmağımla koyup döndürünce de oluyor. Alıştık artık. Normal bir düz tornavidayla de döndürebilirsiniz.
Tırnağı uzunsa tırnaklı olur. Tamam, şu an oldu. 3 noktalı emniyet kemerimiz var. Onlar da şuradan çıkacak. Hemen şuradan da emniyet kemerlerimizi çıkartalım. Ve arkadaki sıktık. Değil de ne denir ona? Yani kendilerinin ürettiği ne isim takıyorlar oraya. Ben tam bilmiyorum ama şunu ne amaçla yapıyorlar. Emniyet kemeri tutucu. <laughs> Emniyet kemeri tutucu. Şunun altına right left diye yazar. Daha doğrusu Fortuna'da yazıyordu. Bunda yazıyor mu? Bunda yazmıyor. Hayır, yazıyor. Şurasında right left diye yazıyor. Şu R yani arka taraftan sağa koyacağız. Bunun sağ nasıl olmuş olacak? Burasında da zaten içinde de yazar right left diye. R R. Yani bunu buraya takıyoruz. Şık diye oturdu. Left kısmında diğer tarafa takıyoruz. L diye yazar. L diye de üzerinde yazıyor. Neresinde yazıyordu? Şurada. L diye yazar. Tabii ki oraya. Şık diye de bunları oturtturduk. Emniyet kemerinin böyle halı flex tarzında bir kumaşı var. Alt taraftaki paspasın takıldığı kumaş. 3 noktada emniyet kemerimiz burada mevcut. Şöyle çıkabiliyor bunlar. Takıp çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde hemen yaklaştırayım. Video da uzuyor da uzuyor, uzuyor da uzuyor. Hop. Aldık mı elimize aldık. Yaklaştırıyorum. Bu 10 dakika. 10 dakika gibi bir kullanım süresi var. Bir taraftan da anlattım zaten size. O kadar da sürmez. Çok sürmez. Çok süreceğini sanmıyorum. Ama Babyhope'un 438 modeli var. Bayağı uğraştırıyor. Yani emek etmek gerekiyor. Şöyle gösterebilirim. Neyi göstereceğim? Şarj giriş yerinin olduğu yer burası. Onu gösterelim hemen. Aa, netleştirmiyor musun? Netleştirebilirsin bence. Aynen, şurası şarj giriş yerimiz. Burası soketimiz. Bu modları değişen radyosu vesaire olan kısım. Burası göstergemiz. Stickerlı göstergemiz. Burada voltaj göstergemiz var. İleri geri vitesimiz. Yan aynalarımız. Bu şekilde bir akülü araba. Umarım faydalı olmuştur. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu tarz kurulum videolarında istiyorsanız, akülü arabalar karşı bilginiz varsa da kanalımda bu tarz içerikler çok olacak. Beğenip dediğim gibi abone olursanız da süper olur. Allah'a emanet olun. Güle güle. Güle güle.